Değerli izleyiciler, bugün iki tane temel haber vererek başlayacağım. Dünya basınından bu haber henüz daha bizim Türkiye'de gelişmedi ve bir hafta içerisinde bu haberler gelişir diye düşünüyorum. Bunlardan birincisi aslında siz biliyorsunuz ama bu haberin dünya haberi olmuş olması belki sizi ilgilendirir. Dünya haber ajanslarının manşet haberi olarak Türkiye'deki ekonominin battığını, iflas ettiğini Türkiye'nin ve <clears throat> enflasyonun kontrolden çıktığını manşet yapmışlar. Bu birincisi. Zaten bunu belli ölçülerde bu söyleşimizde anlatmaya çalışacağım. Ee, bu işin nasıl buraya geldiğini, bu oligarkların nasıl karları dışarıya çıkararak bizi borçlandırdığını ve işte sömürücü borçla e, insanları terbiye etmeye ve insanları kontrol etmeye çalıştılar. Fakat da kontrolden kaçtı. Onu anlatmaya çalışacağım ama bir de tabii Ukrayna meselesi var. E, çünkü Ukrayna meselesi şöyle. Ee, Ukrayna'da e, Amerika bir telaşa kapıldı. O telaş da şu. Ruslar e, geçen gün bir belge açıkladılar ve laboratuvarların fotoğraflarını çektiler. Ee, Ukrayna'da e, biyolojik harp için e, Amerika tarafından kurulmuş ve finanse edilmiş bir laboratuvarın e, resimlerini, fotoğraflarını ve belgelerini açıkladılar. E, bu Amerika'da tartışılıp duruyor. Amerika işte bu Rusların e, savaş sıralarında yaptığı propaganda diyor. Onlar öteki, öteki diyor. Artık bu tartışma devam ediyor ama e, savaş bölgesinin içerisinde e, böyle bir nükleer laboratuvar, şey nükleer diyorum, biyolojik laboratuvarın kurulmuş olması tabii orada bir şey çıkarsa bize de çok yakın. Biliyorsunuz Çernobil'de bir problem çıkmıştı. Türkiye'yi de Karadeniz'i de etkilemişti. Bizi de etkiler. Şimdi ekonomiyle e, devam edip sonra tekrar eğer vaktimiz kalırsa e, bu Ukrayna ile ilgili meseleye dönmek istiyorum. Ama önce isterseniz Ukrayna'yı bitirelim. Şimdi biliyorsunuz Amerika e, Rusya'ya e, beş bin dört yüz e, üründe daha şimdiye kadar hiçbir ülkeye böyle bir ambargo konulmamış. Amerika ve Avrupa ülkeleri e, ambargo uyguladılar. Fakat kendilerinin aldıkları, mesela diyelim e, Almanya Rusya'dan gaz almaya ve enerji almaya, kömür almaya, gübre almaya devam ediyor. Onlara onlarla ilgili bir şey yok da fakat Rusya bir şey alacak olursa onlara ambar, ambargo var.
Şimdi e, bu ambargoları e, hem bu ambargo meselesi ortaya çıkınca sadece bizde değil dünyada da e, bunun e, tedarik zincirine nasıl e, etki edecek? Tedarik zinciri zaten kopmuştu. Bütün dünyada kopmuştu. Eğer bu ambargolar uygulanırsa daha ne ölçüde kopar ve nasıl problemler çıkarının e, sorunlarını ve enflasyonun bütün dünyada kontrol dışı olma e, durumunu araştırıyorlar. Burada da e, elementler üzerinden giderek, yani e, materyaller üzerinden giderek, değerli metaller üzerinden giderek, işte enerji üzerinden giderek bir e, analiz yapmaya çalışıyorlar ve bu analizin içerisinde gördüğümüz bazı temel e, elementler var. Mesela Japonya Rusya'ya e, ambargo uyguladı fakat e, kendisinin on iki tane e, nükleer santralı var. Bu nükleer santrallerin o tamamının uranyumunu, daha doğrusu ham maddesini, oradaki enerjiyi sağlayan maddeyi Rusya veriyor. Bu, bugün ben sana yok kardeşim uranyum verim. Dünyadaki uranyum e, pazarının yüzde kırk dördü Rusların elindeymiş. Yani biz efendim enerji var diyorduk da e, arkasında titanyumun, e, dünyadaki titanyumun yüzde yetmişi Ruslarda, Ruslardaymış. Yani nikel e, Çin'den sonra ikinci sıradaymış. E, biliyorsunuz nikelde paslanmaz çelik üretmek için e, temel e, element. E, yani paslanmaz çelik de hayatımızın her alanında var. Hele paslanmaz çelik hayatımızın her tarafında var. Yani nikel yoksa paslanmaz çelik yok. Ben de biraz çelikten geldiğim için, eski, eskiden çelikhane müdürlüğü falan yaptığım için mühendisliğim zamanında. Ee, yani çeliği ben bilirim. Çeliğin başına da işler gelecek. Çelik de çok büyük. Tabii bilhassa kaliteli çelik ve e, paslanmaz çelik türünden veya aşınmaz, e, aşınması yüksek olan çelikler falan, onlar fiyatları çok yükselecek. Şimdi e, bunlar tabii cereyan ederken öte yandan da e, işte bazı karşılıklı tehditler devam ediyor. E, işte biliyorsunuz Polonya'ya çok baskı yaptılar. Polonya'dan uçaklar inip kalksın veya Romanya'ya baskı yaptılar. Romanya resmen cevap verdi. Ben böyle böyle bir işe girmem. Yani şöyle bir şey var. Amerika doğrudan Rusya ile savaşmayı göze alamadığı için işte diyor ki biz uçak verelim, Romanya havaalanlarına insin kalksınlar. Çünkü şey Ukrayna'ya zaten artık inip kalkmak mümkün değil. Ukrayna'daki havaalanlar Rusların elinde. Dolayısıyla Polonya'ya insin kalksın. Orada Polonya itiraz ediyor. Çünkü kim kabul ederse Rusya ile doğrudan doğruya savaşı kabul etmiş olacak. Bunların hiçbirisine hiç kimse girmediği için Şimdi bu süreç böylece devam ediyor ama Amerika'nın içerisinde karışıklık başladı. Avrupa'nın içerisinde karışıklıklar başladı. Ben bunu bundan e, savaş başladığından üç gün sonra yazmıştım. Avrupa siyaseti karışacak. Avrupa'da e, iktidarlar e, çok büyük ölçüde değişecek diyerekten e, söylemiştim. Hala o sözümün arkasındayım. Ve bu savaşın sonunda büyük ihtimalle NATO dağılacak. Avrupa Birliği kendi içinde çıkarlar dolayısıyla parçalanacak. E, şimdi hatta şöyle konuşmalar, e, görüşmeler olmaya başladı. E, işte e, bu, bugün veya yarın sanıyorum e, Olaf Scholz, e, Alman şansölyesi, o Türkiye'ye geliyor. E, sanıyorum şöyle bir mekanizma kurmak istiyor Almanlar. E, büyük ölçüde Rusya ile alışveriş edemeyecekleri için e, Rusya'dan biz malları alacağız, onlara satacağız. Yani bizi bir komisyoncu konumuna e, getirmek veya e, Ukrayna ile ilgili bizim daha iyi, daha doğrusu şu andaki iktidarın iyi ilişkileri var. E, yani Almanya çok sıkışmış durumda. Şimdi Almanya geliyor. Bir ara İngiltere bu Brexit'ten sonra çok sıkışmıştı. Kendime, kendine pazar ararken Türkiye'ye geliyordu. Şimdi de Almanya e, herkesten daha fazla sıkışık. Türkiye pazarlarını nasıl daha fazla kullanırım veyahut da bu ambargodan e, kaybettiğim alanı nasıl kazanırıma doğru bize geliyor ve belki de bize şu şu tekliflerde bulunacaklar. Çünkü Rusya ile olan alışveriş, mesela şimdi gübre olmayınca Almanya'da e, tarım ürünleri ve gıda ürünleri çok yüksek fiyatlarla, enflasyon orada da kontrolden çıkacak. Dolayısıyla şimdi mesela e, uranyumu Japonya'ya Rusya vermeyince dünyadaki uranyum fiyatları birden fırlayacak. Efendime söyleyeyim, e, nikeli vermediği zaman, titanı vermediği zaman veya paladyumu vermediği zaman, şimdi bu, bu ürünlerin ne, neye manaya geldiğini belki dinleyiciler anlamayabilir. Mesela paladyum olmadığı zaman otomobil üretimi yok. Neon olmadığı zaman otomobil üretimi yok. Titanyum olmadığı zaman otomobil üretimi yok. Niye? Otomobil motorlarında titanyum kullanılıyor. Ee, katalitik konvertörlerde paladyum kullanılıyor. Yarı iletken üretiminde neon kullanılıyor. Efendime söyleyeyim, nükleer santralleri çalıştırmak için uranyum, uranyum lazım oluyor. Yani dünyada e, enflasyon kontrolden çıkacak. E, bu biraz önce tedarik zincirinin nasıl kopacağını izah etmiştim. Eğer bu savaşı, e, daha doğrusu Rusya'nın isteklerini yerine getirme ve bu ambargoları gerçekten uygulamaya vesaire kalkacak olurlarsa, şimdi daha işte bugün parlamentolarından geçirdiler. Dün bile Amerika şeyden Rusya'dan Amerika'ya e, petrol yüklü tankerler gidiyordu. Onlar bir taraftan konuşuyor, bir taraftan da ürünler gidip geliyor. Herkes fırsatı kaçırma, bu, bu aradaki zamanı değerlendirmeye çalışıyorlar.
Böyle bir durum var. Şimdi e, tabii dünyada böyle bir durum varken bizde şöyle bir durum oldu. Biz savaştan önce de savaşın içindeydik. Yani nasıl olacak? Biz savaştan önce de enflasyon almıştı başını gidiyordu. Her şey kontrolden çıkmıştı. Ve bu her şeyin kontrolden çıkmasının esas ana nedeni biz malımızı, mülkümüzü devletin elinde nesi var neyi yoksa hepsini özel sektöre verdik. Onlardan vergi alacağımız yerine onlardan borç aldık. Onlar da sömürücü borç verdiler Türk halkına. Hatta daha da ileri giderek şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanlara normal maaş vermek yerine e, borç vermek sistemi ve borç e, disiplini üzerinden insanları yönetmek yoluna gittiler. Ve Türkiye'nin Türkiye'de bir alt üst olma olunca ve iyice ortalık karışmaya başlayınca da paraların hepsini Türkiye'den çektiler, yurt dışına götürdüler, kaçırdılar bu oligarkların hepsi. Şimdi hem Türkiye borç içinde kaldı, karlarını aldılar, dışarı götürdüler. Borçlar Türk halkının üzerine kaldı. Enflasyonla onların hepsini ödeyeceğiz. Enflasyon demek borcun karşılığı. Bizim bu kadar fazla, bütün dünya ülkelerinden daha fazla etkilenmiş olmamızın esas ana nedeni Türkiye'nin borçlarının çok yüksek düzeyde olması ve bu düzeyli, bunların da çoğunun dolar ve euro üzerinden borçlar olması. Türk parasından olan borçları zaten para basarak ödüyor, ödemeye çalışıyorlar. Parayı bastıkça e, enflasyon oluyor. Enflasyon oldukça insanın değeri düşüyor. İnsanın değeri düştükçe e, iyice sınırlanıyor. Geçen gün dünden bir e, arkadaş bana e-mail atmış da bu işin sonu nereye gidecek şeklinde bir soru var. Yani Türk halkının içerisinde bu işin sonu nereye gidecek? Şimdi bu işin sonunu ben biraz şöyle görüyorum. Hani et artık öyle pahalılaşmıştı ki yani enflasyonun bir nevi biraz daha yavaş ilerlediği dönemlerde insanlar artık et almaktan vazgeçmişti. Etin yerine işte tavuk yiyordu. Sonra tavuğun da fiyatı e, yükseldi. Onun yerine ikame ettiği peynirin fiyatı yükseldi filan. Dolayısıyla e, geçinebilmek için ne kadar kendi bütçesinin içerisinde sınırlamaya giderse gitsin artık o elde ettiği değerle kendi hayatını sürdüremeyecek bir yere gelmesi dolayısıyla iş e, bir yere geldi, tıkandı. Şimdi Türkiye'nin ekonomisinin iflas etmiş olmasının, bakın iflas diyorum artık, bu o, efendime söyleyeyim faizle, e, dövizle, bilmem neyle falan kurtarılması imkansız bir noktaya geldik. Zaten yurt dışında bunun artık bir iflasla e, ifadelendirilmesi veya tanımlanmasının esas sebebi bu. Çünkü neden? Rezervler yok. Kasada hiç para yok. Kasadaki paraların hepsini oligarklar aldılar, gittiler.
Dolayısıyla kasada paramız yok. Borç alacağız, borç alma imkanımız yok. Ee, dış ticaret açığı var. Riskler yedi yüz elli puan olmuş. Kredi alamıyorsun. Yani böyle riski olan ülkeye hiç kimse e, borç vermiyor. Enerji fiyatları dışarıdan da yükseliyor, içeriden de yükseliyor. Dolayısıyla oradan vergi toplayabiliyorlar. Devleti oradan yürütmeye çalışıyorlar. Olması gerekenden de daha fazla vergi aldıkları için, orası bir, bir nevi vergi dairesi olduğu için benzin istasyonları öyle gidiyorlar. E, gıda, gıda kontrolden çıktı artık. Belli gıda ürünleri kuyruğa baş, kuyruk başladı. Önümüzdeki günlerde belki raflar boşalacak. Artık yani e, iş e, nasıl söyleyeyim, yani söylemek de istemiyorum, kalsın, söylemiyorum. Tabii bunların hepsinin sonunda enflasyon e, geldi. Tabii asgari ücreti artırmışlardı. Asgari ücretin artırılmasının hiçbir manası kalmadı. Yani iki ay içerisinde asgari ücret bitti. Evet, savaşa girmeden savaşta gibi yaşayacağız. Ama o yaşama nasıldır? Hiç kimse bilmediği ve tecrübe etmediği için Cumhuriyet tarihinde bir kez İkinci Dünya Savaşı oldu. O İkinci Dünya Savaşı'na e, çok iyi bir yönetimle e, karşılamış olduğumuz için karışmadık, etmedik ve Türkiye'mizi koruyabildik. E, dolayısıyla ama şimdi biz bir Osmanlı devamı e, iktidar anlayışı ve mantığı ve felsefesi içerisinde nasıl ki Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ile karşıladık da Osmanlı topraklarının tamamını kaybettiyse e, Birinci Dünya Savaşı'nda, şimdi de bir Osmanlı zihniyeti ve Osmanlı idare anlayışıyla e, olduğumuz için zaten bu noktaya geldik. Diyeyim. E, bu Ukrayna ile ilgili birkaç daha ifadede bulunmak istiyorum. Şimdi e, bizim televizyonlardaki e, <clears throat> NATO'cu generallerden bir tanesi, emekli generaller, tüm generallerden bir tanesi Rusya yenildi dedi Ukrayna'da. E, Allah'ınızı severseniz ya, bu adam bu ülkenin e, topraklarında general olmuş ve gazetecilerin, gazetelerin bile bakıp gördüğü bir şeyi göremeyecek kadar Rusya yenildi diyecek bir propagandaya girmek, Rusya orada elinde bu kadar güçleri olmasına rağmen işte orayı yönetememiş de efendim o Putin işte egosu varmış da, aynı bunlar, aynı bu aynı lafları Fox T V'den görüyorsun veya Amerika'daki C N B C veya e, C N N'den işitiyorsun yani orada e, Amerika'dan yayın yapanları ben sürekli dinliyorum. Aynı propagandalar orada e, servet sınıfı veya oranın çok uluslu şirketlerin elindedir. Bütün e, yayın organları, medya zaten onların e, bütün dünyadaki medyayı onlar yönetirler. Onların propagandalarını alıp bu tarafa, yani çok uluslu şirketlerin ağzındaki laflar neyse burada bizim generallerin, bizim sözde profesörlerin, sözde akıl adamların ağzında görüyorsun. Ee, Ama dünden itibaren e, işler tabii sahada hallo, belli olduğu için ve e, savaşın esas gerçek alanından gerçek bilgiler gelmeye başladıkça işler e, biraz daha başka türlü kıvırtmaya başladılar. Değiştirecekler bu sefer, işte sivilleri öldürüyor diyecekler, bilmem ne falan. Aslında sivilleri öldürmemek için bu kadar e, savaşın uzamasının esas ana nedeni bu. İki noktaya biriktirdi. E, şu anda Ukrayna ordusu diye bir ordu kalmadı. E, birkaç gün içerisinde zaten kuşatılmış olan Kiev'e girilecek ve iktidar iradesi, e, direnç iradesi kırılacak. İçeriden o iktidarın direnci kırıldıktan sonra zaten sokak savaşları falan da e, sokak savaşları falan da e, benim anladığım kadar fazla e, bir e, mana ifade etmeyecek. Gerçi Amerika hala e, işte Stinger füzeleri ve omuzdan atılan roketler, şunlar bunlar şunlar veriyor ama e, anladığımız kadarıyla e, Zelenski'nin işi bittiği zaman Ukrayna'nın işi bitmiş olacak diyelim ve teşekkür ederim. Sözümüzü burada bitirelim. Beni dinlediğiniz için sağ olun.